Arkadaşlar bugün <clears throat> Enes Batur'u arayacağım. Gerçek. Şöyle büyütelim. Ben Enes Batur'u Epes Patos diye kaydettim, bakın. Numara ters olabilir ya. Numarayı yazayım isterseniz. Bekleyin. Hesap makinesinden yazayım. Siz durdurur bakarsınız. Şunu bayağı küçültelim. Tamam. Numara bu arkadaşlar. Arıyorum. Durun. Kapanmış.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Açmıyor. Neyse. Yorumları yazın, ne oynayayım. Yani bana her şey uyar. Şuradaki YouTube Kids'i boş verin. Bak bunlar var. Swan Patak oynayayım. Lan biz 1 mi 2 mi 3 mü 4 mü? Tahmin 2. Buzdolabı çok işe yarar. Oyunun ismi bu. Kamerayı kapatıyorum, biraz sıkıntı yaratacak. Tamam. Boş yapma, kritik vuruş. O varil.
Hayır ya. Bu varilleri hiç sevmiyorum. Yürü git. Git. Bam. Bu varilleri hiç sevmediğim variller ha. Ay, yürü git. Ay, ay. Gerçekte de böyle tüfeğim olsa da sineklere pam bam diye indirsem böyle bum. Yazın. Şunları bir yakalım. Geber. Hayır ya. Bu çok vuruyor. Geberin. Oo, şu timsahlar basit de variller zor. Variller bayağı zor. Şunların hepsini bir yakalım. Geber. Oyunlar zor bu arada. Ama ilk bölümleri aşırı basit. Bunlar bana göre çıtır. Size göre bayağı zor olabilir ama. Çünkü varil yok sizde. Şunların hepsini bir yakalım. Geber. Hı. Alev silahı çok işe yarıyor. Lan timsah mı? Abi timsah beni öldürecekti. Tamam. 3000 liramızı aldık. Tövbe tövbe, bunlar ne ya? İzlemek zorundayım ya. Bu ne ya? Osuruyor bu. Köpek yaptı ya da evden çık. Böyle seçenekler mi olur ya? Epes patos. Oy gibi.
Geber geber geber. Oo, boss geliyor. Gebermesi lazım. Şunu bir yakalım. Buzdolabıma atayım. Torpil mi? Al sana torpil. Sinekler. Iy. Yan. Oğlum ben bunu bitiremem. Biraz daha yan. Şunları yesin. Sen bir don. Senin donman lazım. Şunu bir gebertelim. Oh, geberdi. Sonunda. Bir tane daha gelmez. Hayır. Bunlar en sevmediklerim. Bunların hepsini yakmam. Hadi ikiniz aynı anda geberin. Şunlar her şeyimi yiyor. Çok fazlalar. Ah be, ördeği kaybettim. Yine mi boss? Şu obezler her şeyi yiyor. Çok acı biber. Şu varil. Şunu yine önceki gibi dondurayım. Bunu yaksam geberemiyor. Tüm mermimi harcadım. Bunu yaksam her şey mahvolacak. Eyvah. Ah. Herkesi yak.
Tamam, bitti. Oh be. Dünya varmış. Oha. Arkadaşlar, benim yavaştan kapamam lazım. Part 2'de görüşürüz. Şunu da bir alayım, izlemede devam. Bye bye.